Biraz aloe vera takviyesi yapalım derim Mehmet Bey.
İyi yapalım bakalım. İnsanın kendisine bakması lazım. Ha?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Leyla'nın müşterisi mi var?
Siz biraz istirahat edin, Leyla geliyor şimdi.
Teşekkür ederim.
Önem Hanım.
Leyla'cığım nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Manikür.
Lütfen. Şu adamın hali nedir Allah aşkına?
Metroseksüeller var ya, ondan işte.
Mehmet Bey maskenizi alalım artık.
Kalsın kalsın. İyice biraz daha nüfuz etsin.
Ama aloe vera'nın fazlası zarar Mehmet Bey.
Ay bir yaştan sonra ne yapsam boş. Ha bazılarına değil aloe vera, derin akli yaptırsan kâr etmez. <clears throat> Andropoz erkekler için çok sancılı bir dönem Leyla'cığım. Ya hala kendilerini böyle yakışıklı ve çekici görmeye devam ediyorlar. Ay trenin kaçtığını bir tek kendileri fark etmiyor. İşin kötüsü o işte.
Alemsin.
Bu andropozlu erkekler için uzman görüşleriniz bitti mi Önem Hanım?
Aa, Mehmet, sen miydin?
Evet bendim. Ayıp be. Yani sen buruş kırış oldun diye herkes senin gibi mi olacak sanıyorsun ha?
Ha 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 hayt! Ben taş gibi kadınım be. Sen hayatında benim gibi kadın gördün mü ha? Gördün mü?
Allah korusun. Hayatımı yedin be, hayatımı yedin. Eğer senin gibi bir kadınla bir daha karşılaşacaksam Allah şuracıkta canımı alsın daha iyi.
Manikürünüz yarım kaldı.
Pişman olacaksın Mehmet. Sakın benden özür falan dilemeye kalkma.
<laughs> İşim olmaz. Asıl sen bana yalvarmaya kalkma da.
Manikürünüz kaldı.
Gel.
Mehmet Bey, bu çiçek size gelmiş efendim.
Kimden geldi bu acaba? Ah, Bu akşam 8'de seni her zamanki yerde bekliyorum. Mehmet.
Bu akşam 8'de seni her zamanki yerde bekliyorum. Önem.
Demek bu kadar dayanabildiniz Mehmet Bey.
Aferin. Yola gelmeye başlıyorsun Önem.
Ay, gerçi bugün Öykü'ye gidecektim ama bir gün erteleyebilirim sanırım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur. Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. 2007. Unutmamışsın.
Seninle ilgili hiçbir şey unutmadım ki ben Önem. Seninle böyle karşılıklı oturup güzel bir yemek yemeyi o kadar özlemişim ki bir bilsen.
Ben de. Çiçeği görünce o kadar şaşırdım ki.
Çiçek mi?
Çok güzeldi.
<laughs> İyi de bana çiçeği gönderen sensin.
<laughs> Ne münasebet. Ben sen çiçek gönderdin de barışmak istiyorsun diye geldim buraya.
Bugün kuaförde yaptıklarından sonra mı? Dalga geçiyorsun herhalde. Sen pişman olup çiçek gönderdin diye kalktım geldim buraya.
Ben sana çiçek miçek göndermedim Mehmet.
Ben de sana çiçek göndermedim.
Ne? Peki bu ne? Bu ne? Bunu yolladın bana.
Ben böyle bir şey yazmadım. İyi de bunu kim yapmış olabilir ki?
Bilmiyorum. Ama bulursam burnundan fitil fitil getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.